mi açıklarsın, ben mi açıklayayım gerçekten?
İlişkimizi artık konuşacağız burada.
Evet, Melis'le sevgiliydik. Ben programa girmeden.
Dakika.
Melis gelecekti beni oradan almaya ama gelmedi, sözünde durmadı.
Arkadaşlar biz evet Furkan'la normalde sevgiliydik programa Furkan girmeden önce. Sonra ben de Furkan'a dedim ki ya işte sen bir programa gir.
Ya işte öyle falan size söylemek istedik ama kısmet bugüneymiş. Nereye gitti bu, baksanıza. Allah aşkına yine kimle yayın yapıyor? Ben çok bir dakikanızı istiyorum. Hemen üstüme daha düzgün bir şey giyeceğim. Geliyorum. Melis nereye gitti? Ya ben şimdi ayar oldum bu Melis'e. Nereye gitti? Şu an merak ediyorum. Chatimi dağıttı gitti yemin ediyorum. Şimdi tek tek açıklanma.
Sen kime bağırıyorsun? Sen ne bağırıyorsun? Sen ne istiyorsun ya?
Boku yedik.
Ne istiyorsun benden? Ben burada tek başıma bir kadınım. Ne istiyorsun?
Bu,
Hadi yürü. Hadi lan oradan. Başlarım.
bu neydi ya? Ne oldu? Ne oldu?
Geliyorum.
Tamam.
Geliyorum. Gir içeri. Gir içeri.
Mehmet burada bunlara bak Mehmet. Bu bunlara bak.
Hadi yeter. Allah Allah, ruh hastaları ya.
Ne oldu ki? Ne oldu Melis?
Yok bir şey, yok bir şey.
Tam ne oldu ne?
Ha?
Ne oldu?
Köpeğim havladı. Köpek yani bu. Ya elim elim mosmor oldu ya.
Komşun mu geldi?
Vurdum elimi vurdum mosmor oldu. Şuraya bak.
Komşu, komşun mu geldi? Tam öyle mi?
Elim mosmor ya.
İstersen kapat. İstersen kapat dinlen.
Yo niye kapatayım ya? Kimse beni şey yapamaz, tamam mı?
Komşun mu geldi? elli defa bir şey soruyoruz da komşu mu geldi?
Hepsi, bütün apartman kapıma geldi.
Ama öyle bağırma sen de. Alttan alsaydın keşke.
Onlar bağırdığı için ben karşılık olarak bağırdım.
Ama alttan alsaydın yani.
Ya neden alttan alayım ki ya? Benim kiramı onlar mı ödüyor pardon da?
Tam da hani sesten dolayı şey yapmış.
elli yıllık apartmana kaç para kira alıyorlar benden? Senin haberin var mı?
Tamam doğru diyorsun da hani sonuçta sesten dolayı gelmişti, sen de alttan alsaydın.
Ya onlar sürekli ses yapıyor. Kendileri sürekli olarak ses yapıyorlar. Yapacağım abi. Yapacağım. Defolur giderim en fazla.
Boş boş şeyler yazma. Bak seni hepinizi engellerim ha.
Sesler geliyor, koridorda konuşuyorlar.
Ben ee, bir kapatıyorum, geleceğim. Senin benden başka kadınlarla P K yaptığını duydum.
Allah Allah.
Doğru mu bu?
<laughs> Vallahi şöyle bir düşüneyim. Yok, bilek de yapıyorduk en.
Doğru mu bu?
Doğru değil. Sen de şey yapıyormuşsun. Evlilik programlarına gidiyormuşsun Melis.
Aa, kim dedi?
Ee, Chat söyledi.
Benim evlilik programına ihtiyacım yok. Benim müstakbel beyim sen buradasın.
Sen erkekle falan yayın yapıyormuşsun.
Bir şey söyleyeyim, erkekleri kankalarımla yayın yapıyorum. Ben hayatta seni aldatmam.
Yapamazsın zaten böyle bir şey.
Heh.
Müsaade etmem ben buna.
Yani bu çocuk her türlü para da kazanır. Bana bakar her türlü. Ben biliyorum.
Peki nasıl bir evlilik planlıyorsun?
Ben evlenmeyi düşünmüyorum. Ama birlikte yaşamaya karşı değilim.
Hmm, anladım. Daha böyle kızın daha karşı tarafın daha böyle alttan alan.
Furkan sen kaçlıydın?
<clears throat>
Furkan doğmasaydın.
Evet, biraz geç geldi. Sen erken doğmuşsun. Peki bir şey diyeceğim. Yani sence ilişkide yaşın önemi var mı?
Yani dokuz yaş olunca biraz önemi oluyor tabii. Ne dokuzdu? on bir yaş büyüğüm ben senden.
Bir şey diyeceğim. Seda Sayan'la o eşi arasında kaç yaş var? Farkında mısın bilmiyorum ama. Kırmızı Oda'ya seni mi çağırayım? Nasıl yapalım?
Kırmızı odaya çağırmana gerek yok hayatım beni. Bak.
Kıskanç bir adamım. Her şeye gelemem. Öyle erkeklerle yayın falan bana göre değil.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Kıskanç erkeğe bayılırım. Bak be, bana de ki, dese ki birisi mesela Melis senin neye zaafın var bir erkekte? Abi ben kıskanç erkek hastasıyım ya.
Hı hı. <clears throat> Hmm, oynatırım diyorsun yani böyle. Hoşuna mı gidiyor peki kıskanılmak?
Çok.
Değil mi? Sen beni böyle oynatırsın gibi gözüküyor.
Bak evet.
Değil mi? <laughs> Yaşım da ufak. Aa,
Çok güzel. Ben eğitirim.
eğitirim derken?
Tabii.
Eğitirim derken.
Tabii.
Eğ-
Eğitim yani şey hani erkekler hani kadınlar hep erkekleri eğitir ya o manada.
Tabii her başarılı erkeğin arkasında güçlü bir kadın vardır.
Tabii o kadın benim işte.
O kadın sensin harbiden.
O kadın benim. Sen başarılı erkek de sen olacaksın burada.
Evet, buna katılıyorum. Chat ne diyorsunuz bu konuya?
Evet arkadaşlar Melis'le Furkan sevgili olsun diyenler bire, saçmalama Melis çok küçük diyenler ikiye bassın.
Herkes iki yazar şimdi.
Hayır.
<laughs>
Yapmayın öyle şeyler.
Bir mi çok geliyor, iki mi? Bakalım.
No. <laughs> Bizimkiler direkt no. Melis yapma yanar.
<laughs> Kesinlikle olmaz.
Ben ateşin ta kendisiyim. Bir abla.
Vallahi iki tane falan bir geldi bu arada.
<laughs>
Şu an herkes iki yazıyor. Şey gibi Sedat'la Aybüke'nin olması gibi bir şey bizim senin olmamız.
Ne?
Sedat'la Aybüke'nin olması yani eşleşmesi gibi bir şey.
Niye?
Halkın gözünde yani şeyde chatte.
İsteniyor mu istenmiyor mu yani anlamadım.
Genelde böyle istenmeyenler daha çok istenir.
He, anladım.
Ben.
Anladım ben onu.
O zaman bir sürpriz yapalım.
Furkan.
Sen mi açıklarsın, ben mi açıklayayım?
Arkadaşlar peki bir şey söyleyeceğim. Yarın bizim Furkan'la birlikte yayın açmamız yok mu?
Sen mi açıklarsın, ben mi açıklayayım gerçekten?
İlişkimizi?
Evet.
Ay, sen açıkla.
Yok yok, sen açıkla bence.
Ya sen açıkla Furkan.
Arkadaşlar biz size gerçekleri söyleyeceğiz bu yayında.
Evet artık konuşacağız bunu.
Biz Melis'le sevgiliydik. Ben programa girmeden
Bak. Arkadaşlar biz evet Furkan'la normalde sevgiliydik programa Furkan girmeden önce.
<clears throat>
Sonra ben de Furkan'a dedim ki ya işte sen bir programa girsen bu daha iyi olur bizim için falan dedim.
Aynen öyle oldu.
Ondan sonra neyse sonra Furkan programa girdi. E, o da işte iyi oldu zaten. Sonra da e, çık
Sonra Melis gelecekti beni oradan almaya ama gelmedi, sözünde durmadı.
olmadı işte gidemedim yani olmadı.
Ben de o gelmeyince dedim ben abi çıkıyorum programdan.
O da dedi başlarım dedi sensiz dedi programın içine ederim dedi.
Ben yapamam dedim. Program falan.
Yapamam sensiz Melis dedi ben buralarda dedi. E çıktı yani ne yapayım yani ben de aşıksa ben ne yapabilirim yani bu kadar seviliyorsam ben ne yapayım?
Bence sen de bana karşı boş değilsin Melis.
E tabii ben de boş değilim. Şimdi ben boşum dersem yalan olur.
Evet. Senin de bana karşı bir aşkın var.
Tabii benim de hislerim var. Var.
His mi sadece bu? Bak bana his deme, bana gerçekleri söyle.
Aşk diyebiliriz.
Ay, aynen bunu duymak istiyordum. Neden olmaz mesela? Melis'le niye olamayız? Yaştan dolayı mı diyorsunuz? Bak burada yalnız bıraktı, gördünüz mü? Arkadaşlar geri dönüş haftasında niye Furkan yoktu? Sürprizi kaçar. Melis gelmiyor mu? Gelmiyor. Yeni bir evlenme programı mı çıkmış arkadaşlar? Yaşamayı seviyorum. Bir mekana gidip eğlenmeyi değil de böyle gizli yaşamayı bazı şeyleri. Gerek yok. Sizce Melis'le olur muydu? Olur diyenler bir, olmaz diyenler iki yaz, yapsın çete. Oradan karar vereceğim. Ne yazmış? Arkadaşlar geri dönüş haftasında niye Furkan yoktu? Sürprizi kaçar. Siz iki diyorsanız sizi dinleyeceğim.